Boynunun birazdan vurulacağını sandığı için süratle yerinden kalkıp suçunu itiraf etti. Hayır, hayır, boynumu vurmayın. İtiraf ediyorum, itiraf ediyorum. Ben çaldım diye yalvarmaya başladı birden. Yuzarsif'in bu hilesi herkesi çok şaşırttı. Hiç kimse onun gibi bir çocuğun bu kadar zeki olacağını düşünmüyordu.
Doğrusu ben Potifar'a bu değerli hediyesi için minnettar olmalıyım.
Yuzarsif okuma yazma da biliyor efendim. Bugünden itibaren kimse fazla yemek alamaz. Yuzarsif herkesin ve her bölümün yemeğini yazıldığı gibi teslim edecek.
Bir kölenin okur yazar olması efendisi için büyük bir nimettir. Söyler misiniz, Yuzarsif acaba nerede kalacak?
Daha karar vermedik.
Karar verecek ne var? Kölelerin uyuduğu yer tabii ki.
Hayır. Köleler arasında olmaz. Sarayda olmalı, burada. Ona dün gece gösterilen oda olsun. Söyle bakalım, odandan memnun musun Yuzarsif?
Minnettarım. İzin verirseniz ben de saray hizmetkarları ve kölelerle birlikte kalmak istiyorum.
Nerede ve kimlerle yaşayacağına ben karar veririm. Anlaşıldı mı acaba?
Bir kölenin sarayda kalması kurallara aykırı efendim. Diğer kölelerin kıskanmasına ve isyan etmesine yol açabilir.
Ben ve sarayın efendisi Potifar bu çocuğu seviyorken başkalarına hiç laf düşmez. Bu konu burada kapanmıştır.
Hadi gel. Yuzarsif. Oğlum. Benim çocuğum yok. Beni baban gibi gör lütfen. Bir sorunun olursa gel bana söyle.
Minnettarım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.